Herkese selamlar. Bugün CFC ile Galatasaray kariyerinin 5. bölümündeyiz. Serinin diğer bölümlerini sağ yukarıdan takip edebilirsiniz. Bugün Türk Telekom Arena'da Paris Saint-Germain'le bölüme başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin ikinci maçındayız. İlk maçta 3 puan aldık. Kulüp Brugge'a karşı Real Madrid ile Paris Saint-Germain de berabere kalmışlar. Gerçekten heyecanlı bir maç. Puan almamız gerekiyor. Kadromuz böyle olacak bu maç. Şimdi maça geçelim. İstanbul'da maç Falcao'nun vuruşuyla başlıyor. İki takım da bugün elinden geleni yapacak. Paris Saint-Germain'in puana ihtiyacı var. Galatasaray'ın da buradan alacağı puan ve puanlar çok önemli. Marcelo Saracchi, Onyekuru, Falcao tek top. Falcao dönemedi, free kick. Free kick topun başında Hakan Çalhanoğlu. Sevdiği yerler. Hakan Çalhanoğlu. Daha önce Lille karşı bir free kick vardı bu seride. Hakan baktı. Hakan Çalhanoğlu. Şut ve gol. Hakan Çalhanoğlu müthiş bir gol. Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Hakan Çalhanoğlu. Free kick'ten astı golü. Hakan. Bütün stat ayakta. Hakan Çalhanoğlu müthiş bıraktı. Keylor Navas uzanamıyor. İşte böyle vurdu Hakan. Herrera ile Di Maria'nın arasından geçiyor top. Harika bir gol. Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle Türk Telekom Arena'da 1-0 öne geçiyoruz. Paris Saint-Germain'e karşı. Neymar. Neymar Bustos karşısında, Bustos iyi durdu. Gaya Bustos'tan top geri verdik. Ganagey. Neymar. Neymar. Ganagey'de kaldı top. Luyindama söktü aldı topu. Paris'ten baskı var, iyi çıktık. Seri. Şimdi Arturo Vidal. Arturo Vidal, Onyekuru'nun koşusu var. Arturo Vidal Onyekuru'nun önüne bıraktı. Onyekuru. Henry Onyekuru. Arkadaş arıyor. Hakan'ı gördü. Hakan Çalhanoğlu dışarı vurdu. Hakan Çalhanoğlu ikinci gole çok yaklaştık. Dışarı vurdu. Bu şutu Hakan Çalhanoğlu. Herrera hazırlıksız yakalandık. Neymar. Neymar Herrera ile oynadı. Neymar. Neymar Junior dışarı vurdu Neymar. Brezilyalı yıldız kendine kızıyor.
Boş bırakmaya gelmiyor gerçekten. Voleyi yapıştırdı Neymar. İlk yarının sonunda hakem bitirdi yarıyı. 1-0 önde kapatıyoruz. İlk yarıyı Hakan Çalhanoğlu'nun frikikten müthiş golüyle. Paris ikinci yarı gol için yüklenecektir. Çünkü şu an 1 puanları var zaten Şampiyonlar Ligi'nde. İkinci yarıda daha büyük bir Paris etkisi görebiliriz. Arturo Vidal. Vidal çok sakin Hakan'a döndü. Hakan kayarak aldı topu Saracchi. Onyekuru. Onyekuru Feghouli oynadı. Sofiane Feghouli vurdu, gol. Sofiane Feghouli. Bir an hızlı atak. Paris şaşırdı. Feghouli ben buradayım diyor. Kameraya koşuyor. Paris şaşırdı, ben de şaşırdım. Konuşamadım bir anda. Onyekuru işte savunmadaki boşluğu böyle görüyor. Feghouli sol ayağıyla müthiş vuruyor. Cezayirli Yıldız Fener maçında bomboş kaleyi kaçırdı fakat Şampiyonlar Ligi'nde çok farklıyım diyor. Şimdi oynadı Gaya. Gaya Luyindama'yı geçti. Gaya. Gaya Arturo Vidal orada kaptırdı topu. Gaya çok tehlikeli, Muslera çıkardı. Baskı var. Mbappe aldı topu. Mbappe Neymar'la oynadı. Tekrar Mbappe, tekrar Neymar. Gana Gaya, Luyindama çıkar topu. Çıkardı. Feghouli Herrera'ya kaptırdık. Paris atak tazeleyecek şimdi. Gaya. Neymar oynadı. Gaya. Neymar Mbappe ile pas yaptı. Orta. Kaan Ayhan rahat bir şekilde çıkartıyor. Fakat top yine onlarda kaldı. Önünü kapatalım lütfen. Vidal. Baskı var Paris'ten. Top yine Paris'te. Bunaldık bu dakikalarda. Neymar. Hayır hayır hayır. Kapat kapat. Neymar vurdu, gol oldu. Yani Neymar'ın önünü öyle açmamak lazım. Brezilyalı Yıldız kaleyi gördüğü anda gol yapabilecek bir yeteneğe sahip. Ve golü de atıyor Neymar Junior. Burada işte savunmada bir anlık konsantre bozukluğu. Orada Vidal Gaya'nın önünü kapamaya gidiyor. Fakat Neymar kendi alıp dönüp vuruyor. Ve maç 2-1 oldu. Rehavete kapılmamak lazım. Paris çok baskılı bu dakikalarda. Di Maria ile geliyor Paris. Kehrer, Draxler. Draxler Cavani'ye doğru seri kaydı. Faul verdi hakem. Yani şuttan sonra bir müdahale var. Fakat hakem faulü verdi.
Gerçekten Muslera da çıkarmıştı Uruguaylı. İki Uruguaylı kapıştı. Muslera çıkarmıştı fakat Cavani'ye bir müdahalesi var orada serinin. Şimdi frikiyi Neymar kullanacak 19 metreden. Draxler de topun başına geldi. Neymar. Neymar şut. Gol. Yani Hakan'ın attığı golün aynısı geri döndü bize. Neymar tek başına seviniyor. Kimsenin umurunda değil gol olması galiba. Parisli oyuncular ya da hemen santraya gidiyor 3'ü başlamak için. İki güzel gol izledik bugün. Neymar Brezilyalı oyuncu bıraktı topu. Evet, işimiz zora girdi. Yani 2-0 öne geçince bir anlık sevinç pahalıya patladı. Zinchenko girdi Gaya yerine. Paris durmadan değişiklik yapıyor. Biz de bu ataktan sonra değişikliklerimizi yapacağız. Şimdi Vidal, Hakan, Falcao, Falcao, Arturo Vidal, Arturo Vidal. Allah'ım ya Rabbim, Arturo Vidal dışarı vurdu Arturo Vidal. Yani sol ayağıyla Arturo Vidal direğin yanından dışarıya vurdu. Biz de oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Gerçekten çok kritik bir pozisyon kaçtı. Babel'i ortaya alacağım. Seri'nin kartı var. Tehlikeli. Lemina lazım bu dakikalarda. Böyle devam edeceğiz. Son 15 dakikaya. Falcao. Bir daha Babel oynadı. Diallo'dan bir faul var. Onyekuru'nun önünde kaldı. Faulü alalım. Hakan çıktı. Faul geldi yine. Kötü oldu. Hakan topun başında olabilirdi. Ne kadar uzaklık? 28 metreden Ryan Babel sert sert vuran biri iyi olabilir. Kuvvet. Bunun Kaan Ayhan'ın niye bu kadar yüksek? Kaan Ayhan'la şansımızı deneyeceğiz. Bakalım 3. bir free kick golü olur mu bugün maçta? Ne oldu? Niye Falcao'ya geçti geri? Kaan Ayhan'la şansımızı deneyeceğiz. Şimdi Kaan Ayhan. Kaan Ayhan şut. Kaan Ayhan avut atışı kullandı sanki. Yani Hakan olsaydı iyiydi gerçekten. Komik bir free kick oldu. Kaan Ayhan ne yaptın Kaan? Kaan yani free kick'i harcadı. Topu da kaptırdı. Kaan Ayhan katletti maçı şu an. Seri paslaşmalar. Ganage, Cavani, Cavani, Draxler. Paris ilginç şeyler denedi fakat sonuca ulaşamadı. Son 2 dakika Türk Telekom Arena'da. Falcao Diallo'dan aldı kafayı fakat topu kale Falcao kalkamadı bu arada. Düşerken dizinde bir sorun var fakat gol yiyeceğiz şu an Falcao'yu. Tamam, Luyindama kalecisine dönüyor.
Muslera Falcao'ya baktı, ayağa kalktığını gördü. Ve İstanbul'da maç 2-2'lik skorla sonuçlanıyor. Normalde beraberlik Paris'e karşı avantajlı bir skor derdim fakat 2-0'dan 2-2 olması gerçekten çok üzdü. Şimdi maç sonu röportajındayız. Seri iyi formunu sürdürüyor. Sizi ne kadar memnun ediyor bu durum? Bu ivmeyi korumalı Seri. İlk 11'de hoşuma giden isimlerden biri. Tekrar öne geçeceğimizi düşündüm ama olmadı maalesef. Evet, Neymar'ı durduramadık. Gerçekten dünyada sayılı oyunculardan biri Neymar Junior. Teşekkür ediyorum.
Thanks, that's all.
Bölüme ligde lider olarak Gençler Birliği deplasmanıyla devam ediyoruz. İstanbul'da Paris'le 2-2'lik beraberlikten sonra moraller bozuk. Fakat Gençler Birliği maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Kadromuz yorgunluklar var gibi ama ilk yarıyı çıkarır bu takım. Maça geçiyoruz. Ankara'da akşam Gençler Birliği deplasmanında Gençler Birliği Galatasaray'la karşılaşıyor. Özdemir, Falcao, Falcao, Feghouli, Falcao, Falcao vurdu gol. Falcao sol ayağıyla bıraktı sol köşeye. Kalecinin uzanamayacağı yere. Asist yine Sofyan Feghouli. Bu ikili gerçekten Süper Lig'de çok can yakıyor. Falcao taraftara koştu orada. Takım seviniyor. Gençler Birliği deplasmanındaki gol için işte Feghouli'nin asisti gerçekten çok şık. Topuyla bırakıyor Kolombiyalı golcünün önüne. Falcao kale önünde kaçırmıyor. 5. golünü atıyor Süper Lig'deki. Vidal. Arturo Vidal Feghouli'nin önüne attı. Feghouli. Feghouli durdurmakta zorlanıyor gerçekten oyuncular. Orada bir penaltı. Penaltıyı gösteriyor hakem. Feghouli gerçekten Süper Lig'i kasıp kavuruyor şu an. Tutamıyorlar. Zargo Toure Gençler Birliği'nin kaptanı orada faul yaptı. Hakem itiraz istemiyorum dedi. Çok net bir penaltı. Devamında Vidal'in şutunda kaleci çıkarmıştı. Şimdi topun başında Falcao. Falcao. Radamel Falcao sol köşeye bıraktı. Gol geldi. İkinci golü Falcao'nun Süper Lig'deki 6. golü. Radamel Falcao. Bugün şovunu yapıyor El Tigre. Çok güzel bırakıyor aşağı köşeye gol topu ve gol oluyor.
Dakika 35'te 2-0 oldu durum. Aite, Hakan aldı topu. Hakem faul vermedi. Vidal. Feghouli'yi gördü. Feghouli yine bomboş. Feghouli, Sofyan Feghouli karar veremedi. Bir penaltı daha olur mu? Falcao vurdu. Kaleciden döndü Onyekuru. Yine direkten döndü Onyekuru. Onyekuru, Onyekuru. 3 oldu. Gençler Birliği dağıldı adeta. Onyekuru sakin olun ben buradayım diyor. 3 oldu diyor. Burada işte Falcao vurdu, kaleciden döndü. Onyekuru vurdu, direkten döndü. Tekrar Onyekuru ve gol. İlk yarının sonunda geldi 3. gol. Çok rahat bir deplasman oluyor Galatasaray için. Sessegnon. Ve ilk yarı 3-0 bitiyor. Biraz rotasyona dönmek istiyorum. Çünkü bundan sonra da önemli maçlarımız var. Falcao yerine da Falcao hat-trick için dursun. Hakan yerine Cagney'i alıyorum oyuna. Şöyle bir yer değişikliği yapalım. Cagney'i görmek isteyen taraftarlar var çünkü. Şimdi Feghouli yorulmuş. Onyekuru'yu buraya alalım. Babel'i sola alalım. Ondan sonra Falcao yerine Emre Akbaba'yı alırız. Ve ikinci yarı Mbaye Diagne'nin vuruşuyla başlıyor. Falcao ile paslaştı Diagne. Diagne gerçekten harika bir pas verdi orada Vidal'e. Saracchi orada aldı kafayla topu Seri. Seri Sion'dan müthiş sıyrıldı Seri. Babel. Falcao. Harika bir futbolla geliyor Galatasaray. Saracchi. Saracchi geri oynadı. Diagne bıraktı. Falcao şut. Diallo çıkardı. Falcao şimdi alkışlarla kenara geliyor. Radamel Falcao. Oyuna giren oyuncu Emre Akbaba. Bravo Falcao. İşte Galatasaray taraftarını gördük. Ryan Babel. Babel Mbaye Diagne'ye, Diagne vuramadı. Mbaye Diagne ligdeki golünü atmak istiyor. Müthiş bir pas yine Diagne'den. Bugün paslarıyla gerçekten sahada yıldızlaştı Diagne. Diagne'yi oyunda görmek isteyen taraftarlar neler düşünüyordur acaba? Yorumlara yazabilirler. Emre Akbaba Onyekuru'ya doğru attı topu. Onyekuru. Henry Onyekuru gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Onyekuru içeri verdi. Ryan Babel. Babel 4'e atıyor. Maçı bitiriyor Ryan Babel. Bastık gaza gidiyoruz diyor. Ryan Babel taraftarının önünde 4-0 yapıyor maçı Ankara'da. Çok rahat bir skorla Galatasaray liderliğini sürdürecek ligde.
Vidal uzaklaştırıyor topu. 4-0 bitiyor. Galatasaray deplasmanda çok rahat kazanıyor. Bugün bölümü lig tablosuna bakarak sonlandırıyoruz. 18 puanımız var. 19 gol atmışız. Bir dahaki bölümde Sivas, evimizde Sivas Spor'la oynayarak maça başlayacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve serinin diğer bölümlerini takip etmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.